Ya inceden, anladın mı? Ne oldu lan Enes Batur? Herkes Enes Batur, Enes Batur yazıyor. Bakayım hikaye.
Olaylar çok karışık ya.
Ne oldu lan?
İzle.
Olay mı var?
Selam arkadaşlar.
Söylemem kanka.
Bir dakika. Selam arkadaşlar dedi. Şöyle biraz kısayım da.
Şerefim, namusum üzerine. Selam
Üzerime oynanan alçakça kalleşçe büyük bir oyun var. Bunu yapan elbet cezasını çekecektir. Allah'ından bulsunlar. Gelişmeleri durum ilerlerse paylaşacağım. Ne ki bu? Neyin gelişmesi bu aga?
Kanka olay şu an, ben anlatayım istiyorsan kısa bir özet geçeyim.
Anlat bakayım bir seri, hemen özet geç. Şurayı bilmiyoruz buraya kadar.
Enes abim korona testi pozitif çıkıyormuş.
Hı-hı.
Enes abim de galiba dışarıda geziyor denildi. Yani ben de olayı tam bilmiyorum. Ondan sonrasında Enes abim de öyle bir olay anlattı. Yani bu dinleyeceğin şu an.
Selam arkadaşlar. Mağdur durumda olduğum ve yardım istediğim için bu videoyu çekmek zorundayım. Adım asılsız haberler yapılıyor. Adım karalanmaya çalışıyor. O yüzden kendimi savunuyorum. Olayı anlatıyorum en başından. Cumartesi günü ateşlendiğim için sabah saatlerinde korona testi olmaya gittim Acıbadem Hastanesi'ne. Test yapıldı. Testim yapıldıktan sonra direkt eve geldim. Akşam saatlerinde test sonucum pozitif çıktı. Ve bugüne kadar, o günden bugüne kadar hiçbir şekilde evden çıkmadım. Buna şerefim, namusum üzerine yemin ederim. Kamera kayıtlarımız var evden çıkmadığıma dair. Uygulamam var, HES uygulaması 7/24 konumumu gösteriyor. Şahitlerim var ve yemin ederim ki hiçbir şekilde evden çıkmadım. Namusum, şerefim üzerine yemin ederim. Eğer bir kere bile evden çıktıysam beni alsınlar, hapse atsınlar, bir daha çıkarmasınlar. Hiçbir şekilde evden çıkmadım ben. Magazin sayfalarına çıkıyor, haberlere çıkıyor, televizyona çıkıyor. Ben sanki kötü bir insanmışım, sorumluluğumu yerine getirmemişim, sorumsuzluk yapıp da dışarı çıkmışım gibi göstermeye çalışıyor. Ama ben dışarı çıkmadım ve bunun kanıtları var. Fakat bunun üzerine haber yapıyorlar, adımı lekelemeye çalışıyorlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bugün saat 2-3 civarında evime 20 ila 15 arasında polis geldi. Sanki ben kaçmaya çalışıyormuşum da bir suçluymuşum gibi evimi bastılar. Ne oluyor yani? Ya ben evimde karantinadaydım zaten. Evimde de başka insanlar da vardı. Onlar da karantinada. Onlar da hiçbir şekilde evden çıkmıyorlar. Tamamen bütün önlemleri alarak evde oturduk pozitif olduğundan beri. Ve size korona olduğumu da açıklamadım. Çünkü benim için endişelenmenizi istemedim. İyileştikten sonra açıklayacaktım. Şu an iğrenç bir durumdayım. Mağdurum. Tek isteğim evde istirahat etmek. Fakat beni zorla bu KYK yurduna getirdiler. Hiçbir şekilde kurallara uymamazlık yapmadım. Kurallara tamamen uydum. Fakat beni buraya getirdiler. Karantinama evde devam etmek istiyorum. Tek istediğim bu.
Çok çok geçmiş olsun. Yalnız ben şey olayını anlamadım. Haberler kısmı ne Eray?
Haberler kısmı şey yani
Yani karantinaya uymazsa götürülüyor. Yani uymadığının kanıtı mı var götürüldü?
hiç bilmiyorum onu. Yani direkt öyle bir hani direkt gelip evden almışlar diye biliyorum ben Twitter'da gördüğüm kadarıyla.
Twitter'dan bakma. Bayağı haberlere çıktı. Bayağı. Ne diyorsun ya? Kanıtı yok. Ha, şikayet üzerine. Aga işte bak bu olay da kötü işte ya. Çok çok geçmiş olsun. Umarım en kısa zamanda düzelir ama aynen her yerde gördüm şimdi Twitter'da karantinayı ihlal eden YouTuber Enes Batur öğrenci yurduna yerleştirildi diye.
Geçmiş olsun.
Ama böyle bir şeyin kanıtı olmadan da nasıl götürülür ki yani? O da bir tık üzücü bir olay aga ya. Yani
Ben Kemal.
koronavirüs testlerinin pozitif sonuçlandığı, kurallara uymadıkları ve evde izole olmadıkları öğrenildi. Batur'un Beykoz'daki evine arama düzenlenen Beykoz Emniyet Müdürlüğü evde olmayan ikiliyi bulup Sancaktepe'de bir yurda yerleştirdi. Evde olmayan ikiliyi bulup diyor. Ama o da evdeyiz, evden aldılar diyor. Bir tık o zaman magazinsel şey olmuş. Aga bu olaylar işte. Bu olaylar da gerçekten <clears throat> yani hani ne taraf yalan haber yapıp ya da yalan konuşuyorsa gerçekten çok çok ayıp bir şey ya. Yetiştirdiler. Aynen bayağı şöyle haber şöyle çıkmış yani. Enes Batur'un evinde izole olmadığı ortaya çıktı. Bununla ilgili bilgi yok. Filyasyon ekipleri yaptıkları denetlemede Batur'u evinde bulamayınca öğrenci yurduna yerleştirdi. Evinde bulamayıp dışarıda bulup götürüyorlar denilen olaya göre yani.
Bab- Baba kamera kaydı var ise o zaman anlaşılır zaten.
<clears throat> Evet işte yani
Yani çok kötü bir suçlama eğer gerçekten suçlamaysa yani.
onu söylüyor da bir tık aynen öyle. Biraz daha medyanın ya da öyle çok fazla mesela şey gitmişse, suçlama gitmişse hani alın vesaire gibi olabilir yani, yapabilirler. Harbiden kötü bir durum yani. Nasıl açık ne diyeceğim bir de nasıl açıklayacağım bir tarafta.
Yani karantina şimdi sonuç o ara. Yok oğlum böyle ya, saçmalamayın arkadaşlar. En fazla biz geçmiş olsun dileklerimizi iletiriz. Bir şeye ihtiyacın var mı deriz. O ayrı bir şey ama yani kim olsa insanlık olarak böyle bir şey yapar zaten, herkes yapması lazım. Ama yani öyle arayıp neyi yani siz bizi başka <laughs> kanallarla karıştırdınız herhalde. Ben merak ettim şimdi chatte çok yazınca ondan baktım. <clears throat> Yoksa yani bir gün içinde çözülmeyecek şey değil yani bu. Bir gün içinde çözülmeyecek şey değil. Yani böyle bir şeyin kanıtı manıtı yoksa bir taraf devlet, anladın mı? Bir taraf
Bence de ya. Ya kamera kaydı falan varsa zaten.
direkt aga adam zaten talep etmiş. Bir de demiş ki evimde devam etmek istiyorum. Evimdeydim. Devam etmek istiyorum. Zaten doğru olduysa bu şekilde alırlar, geri götürürler. Evindeki izole hayatına devam eder. Geçen de evini de mesela gördük. Geçen de evini gördük. Gayet kendisini bir tarafa da kapatır. Harbiden orada devam edebilir yani. Diğer türlüsü zaten orada 15 gün bekletirler yani. Aynen öyle. Geçmiş olsun demek düşer bize. Aynen öyle. Siz aman bak aman bir daha öyle şeyler görmeyeceğim chatimde. O ara şöyle mi böyle mi, oradan o oradan bu şuradan bu. 155'i arıyormuşum değil mi Enes Ercan? <laughs> Polisi arıyormuşum abi aldınız mı diye.
<laughs> Şikayet ediyoruz değil mi amına koyayım?
Yanlış anlıyormuşum.
Kemal sana bugün dedim ki erken bak.
Adam beni de alıyorlarmış. <laughs>
Ortaya çıktı. <laughs> Sana dedim ki bugün erken sabahtan arayalım dedim sana.
Tövbe yarabbim ya. <laughs> Vallahi 155'ini ararım bak. Yanlış anlıyormuşum, oraya arıyormuşum.